Halılar değil.
Bunlara açık tak. Dikkat et.
Abla dur. Abla.
Ya tamam neyse bırak.
Ama olmaz abi.
Valla sabah geldik, bir saat bekledik burada.
Ben de biz Antep'ten geldik. Antep'teki depomuzu su bastı. 5 tır halının 2 tırını İzmir'de sattık. 3 tırını da Malatya'ya getirdik. Satışa sunduk. Sabah 9'da başladık. İzdiham var şu an. Bir ay buradayız. Fiyatlar çok uygun. Zararına gidiyor ürünler. Zararına olanları kapıya atmıştık. Bir kamyon mal yarım saatte bitti. İçeridekiler de geliş fiyatına, hep maliyeti fiyatına. Bakalım. Şimdi bir ay buradayız ama bir ay yetmez bu. Bakıyoruz kapıda sırayla alıyoruz. Sosyal mesafeyi korumaya çalışıyoruz.
En Son Haber bütün storelarda. Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En Son Haber. Tıklayın, haberiniz olsun.